Vay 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 vay, kimleri göreyim, kimleri göreyim. Uy.
Hayırdır Zaza? Yine niye sevgin kabardı senin?
Ya ben seni hep seveyim. Ama bazıları aramıza giriyor yoksa.
İskender sattı mı seni?
Şeref Zazaoğlu çengeldeki et mi ki satılsın?
Çengelde midir, buzdolabında mıdır bilmem. Örgüte üç kuruşa satmış seni.
Ya o buzdolabını kapat, üşüyeyim ha.
İskender nerede?
Nereye gittiğini bilmiyorum. Ama öğrenirim.
Ee, ne söyleyeceksin? Çok önemli şeylerim varmış.
Çok önemli. Ama karşılığında bir şey isteyeyim.
Sen hala benimle pazarlık mı yapıyorsun?
Ben değil, dedem yap ya. E dedem cambazdı benim, bilir misin?
Ne söyleyeceksen söyle.
Bak karşılığında bana Memati'yi verir misin?
Vereceğim.
Ya canım, sen vermezsin.
Söz vereceğim. Eğer önemli bir şeyse diyeceğim veririm.
Ya çok önemli ha, Memati'den bile önemli. Ya hakikat mı vereceksin?
Verdim gitti.
Başını.
Başını mı istiyorsun?
Hı hı. Başını isteyeyim.
Tamam, söyle.
Bir de diyorlar ki Polat Alemdar'la anlaşmak çok zor. Dedi kalk, kalk kalk. Ne oturuyorsun? İskender kızını kaçırıyor ha.
Nasıl kaçırıyor?
Ya senin kızını doğurtan doktor yok mu? İskender'in adamı o kadın.
Al sana Memati'nin başı.
İmdat! Uyan Cevher, uyan. Memati'nin başını aldım.
Ne?
Al. Git bunu buzdolabına koy.
Dayı kafa mı buluyorsun?
Polat'tan Memati'nin başını istedim. O da sağ olsun kırmadı verdi.
Dayı ben sana diyeyim ha. Oturma o masaya ha. Hep masada kaybetsin ha.
Ne masası oğlum? Bu sefer bahçede oturdum ha.